<clears throat> Test 33 soru 4'e bakıyoruz arkadaşlar. ABC üçgeni A köşesinden BD boyunca katlanıyor. ACB açısı 50, AB BD'ye eşit. Aynı zamanda DBC açısıyla, bakın DBC açısıyla şurada gösterelim. CB üssü, CBA üssü, yani şuradaki açı birbirine eşitmiş. Buna göre arkadaşlar bizden ABD açısını istiyor. Yani buradaki açı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki açı, dikkat edelim, katlamadan dolayı burası 2A ise burası da ne olacaktır? 2A. Çünkü katlama simetrikti. Aynı zamanda arkadaşlar bakın şu açıya B dersek şu açıdan olacaktır B. 2 artı 2B 180'den A artı B kaç gelecektir? 90 derece. Şimdi C açısının 50 derece olduğunu biliyoruz. Katlandığı için A açısıyla da A üssü açısı birbirine eşit. Aynı şekilde bakın ADB açısıyla BDA üssü açısı da aynı şekilde katlamadan dolayı birbirine eşit. Ve burada şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir üçgende iki iç açının toplamı, bakın şöyle bakacak olursak iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani buradan B eşittir A artı 50. Arkadaşlar burada A artı 50'yi yazdığımız zaman B yerine A'yı 20 bulacağız. Bizden istediği ABD açısı 2A olduğu için doğru cevabımız D şıkkı gelecektir.